Günaydınlar herkese. Bir Yumak Mutluluk adlı kanalıma hoş geldiniz. Evet, takipçilerimden e, Aynur Hanım asri lastiğin nasıl yapıldığını istemiş. Şimdi birlikte asri lastiğimizi, cilveli lastiğimizi yaparak öğrenmeye çalışalım. İpimi aldım. İlmeklerimi atarak başlıyorum. Bu şekilde ilmeğimi atıyorum. Örgümüzdeki istediğimiz ilmek sayısına ulaşana kadar ilmeklerimizi bu şekilde atıyoruz. Evet, bir miktar ben ilmek attım. Şimdi lastiğimizi örmeye başlayalım. İlk ilmeğimi her zaman boş alıyoruz ama bu lastik olduğu için ilk ilmeğimizi örelim. Ters örgümü ters örgü gibi ördüm. İpimi arkaya attım. Düz örgümü lastiğimi şu şekilde içinden, bakın şöyle ilmeğimi şöyle içinden alarak yukarıya doğru ve ipimi üstten atacağım. Üstten atıyorum. İpimi öne aldım. Bir ters örgümü normal ters örgü olarak ördüm. İpim arkada, düz örgümü şöyle gevşetiyorum ve içinden alıp şu şekilde yukarıya doğru alıp üstten ipimi atıyorum. Tekrar ipim önde, bir ters örgümü örüyorum. İpim arkada, düz örgümü ilmeğimi gevşeterek şu şekilde içinden yukarıya doğru ve üstten atıyorum. İpim önde, bir tane ters örgü. İpim arkada, düz örgümü gevşeterek şöyle şuradan içinden alıp ipimi üstten atıyorum. İpim önde, bir ters örgü, ipim arkada, düz örgümü bu şekilde alarak ipimi üstten atıyorum. İpim önde, bir ters örgü, ipim arkada, içeriden girerek şu şekilde yukarıya doğru alıp örüyorum. İpim önde, bir ters örgü. İpim arkada, düz örgümü ilmeğimi gevşetip şöyle içerisinden alıp yukarıdan ipimi atıyorum. İpim önde, bir ters örgü. İpim arkada, düz örgümü yukarıdan ipim atıyorum. Ters örgüm, Bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz ve bir ters. Arka yüzde yine aynı şekilde ters gördüklerimi ters öreceğim. Düz gördüklerimi de aynı o şekilde yapacağım. İlk ilmeğimi boşaldım. Ters örgümü normal ters örgü olarak ördüm. İpim arkada, düz örgümü içeriden alıp ipimi yukarıdan attım. Ters örgümü normal ördüm. Düz örgümü içinden, normalde nasıl yapıyorduk? Şu şekilde örüyorduk. İçinden alıp ipimizi yukarıdan atıyoruz. Ters örgümü normal ördüm. Düz örgümü içinden aldım, yukarıdan attım. Ters örgümü normal ördüm. Düz örgümü bu şekilde içeriden alıp yukarıdan ipimi atarak ördüm. Ters örgüm, düz örgüm. Ters örgüm, düz örgüm. İpim şurada biraz dolaşmış. Onu da serbest bırakayım. Rahat olsun. Ters örgüm, düz örgüm. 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 İlmeğimi boşaldım. İpimi arkaya atıyorum. Sıradaki ilmeğim düz ilmek. İpimi yukarıdan atarak ördüm. İpim önde, ters örgüm, düz örgüm.
Ters örgüm, düz örgüm, ters örgüm, düz örgüm, ters örgüm, düz örgüm, ters örgüm, düz örgüm. Bu şekilde ilerliyorum. Ben biraz ilerleyip geleyim. Evet, lastiğimiz bu şekilde. Lastiğimi ilerledim geldim. Ee, büyüklerimizin de eskilerin de en çok kullandığı bir düz lastiktir. Bir de bu cilveli lastik, asri lastik dediğimiz lastik örneği. Örgüleri de çok yakıştırıyorum ben. Şimdilerde çok moda değişik değişik lastikler var ama ben bu lastikleri çok beğeniyorum. Hem cilveli lastik, asri lastik dediğimiz, bir de düz lastik dediğimiz lastikleri kullanmayı daha çok seviyorum örgülerimde. Sizlere de bir nebze inşallah yardımcı olmuşumdur. Örgülerimizde bu lastiğimizi kullanırız. Evet takipçilerim, çok güzel cici bir örnekle gelmek üzereyim. Hazırlıklarımı yapıyorum. Bakın böyle bir yelek başlıyorum. Beni takipte kalın. Bir sonraki videom inşallah bu yeleğimle geleceğim. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizle beni desteklemeyi unutmayınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, neşeyle kalın.